Birincisi utanırız. Bizler tabularla büyüdük ve çocuklarımız da ne yazık ki tabularla büyüyor. Kendimiz cinsellikten rahat rahat söz edemezken bu konuda çocuklarımızla konuşabilmemiz gerçekten zor. İkincisi, bilgilerimiz yetersiz olabilir. Doğru kelimeleri bulamamak, doğru cevaplar verememek, yaşına göre uygun cevaplar verememek korkularımız olabilir. Ya yanlış bir şeyler söyleyip onu etkilersek diye düşünebiliriz. Çocuğun normal gelişim evrelerini biliyor muyuz? İlerleyen yaşlarda hangi çağda bedeninde ne gibi değişiklikler olacak? Bunları biliyor muyuz? Anne baba olmaya başlamadan önce, daha doğrusu bir çocuğumuz olmadan önce kendimizi bu konularda hazırlamamız önemli. Çünkü çocukların sorularına yaşlarına göre yanıt vermeliyiz ve bizim bu evreleri çok yakından bilmemiz gerek. Sonra kendimizi tanıyor muyuz? Kendi değer yargılarımızı, kendi cinselliğe bakış açımızı biliyor muyuz? Şöyle şeyler olur. Televizyon seyrederken bir öpüşme sahnesi olur. Aniden kanalı değiştirirsiniz ya da çocuğunuza gözünü kapat dersiniz ya da odasına gönderirsiniz. Veya dışarı çıkmakta olan mini etekli kızınıza eteğinin boyu hakkında uyarıda bulunursunuz. Bunlar aslında bilmeden çocuğumuza cinsellikle ilgili yargılarımızı iletme şekillerimizdir. Önce kendimizi iyi tanımalı ve yeterince bilgi edinmeliyiz ki çocuklarımıza sağlıklı cinsel bilgiler verebilelim.